Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ikinci dereceden eşitsizlikler geliştirici test 2'yi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Evet, sorumuz şu şekilde arkadaşlar. X eksi 1 bölü x artı 4 sıfırdan büyük ise eşitsizliğin çözüm kümesi hangi aralıktır diye sormuş. Şimdi hem payın hem paydanın arkadaşlar kritik noktalarını yani köklerini bulacağız. X eksi 1'i sıfıra eşitledim. Buradan x değerim 1 çıktı. X artı 4'ü sıfıra eşitledim. X değerimiz buradan eksi 4. Biz x'in değişim tablosunu yapacağız. Tablomuzu çizdim. Eksi sonsuzla artı sonsuz arasında köklerimizi küçükten büyüğe yerleştirirsek eksi 4 ve 1. Eşitsizlikte arkadaşlar eşitlik sembolümüz olmadığından dolayı kökleri çözüm kümesine dahil etmeyeceğiz. Ve işaret olarak payın işareti artı, paydanın işareti artı olduğundan işaretimiz artı çıkacaktır. En sağdan artı ile başladık. Tek katlı kök eksi artı işaret değiştirdik. Sıfırdan büyük olan yerler istediği için arkadaşlar pozitif olan yerler, yani eksi sonsuzla eksi 4, 1 ile de sonsuz aralığında çözüm kümesi olacak. Doğru seçeneğimiz arkadaşlar Bursa seçeneğidir. İkinci sorumuz şu şekilde. 5 bölü x artı 3 sıfırdan büyükse eşitsizliğin çözüm kümesi hangisidir? Şimdi arkadaşlar paydayı sıfıra eşitlersek tek kökümüz orada var arkadaşlar. Bu ifadeyi sıfıra eşitledim. X buradan eksi 3. Tablomuza sadece bir tane kökü yerleştireceğiz. Eksi sonsuz artı sonsuz eksi 3 diye bir kökümüz var. Eşitsizlikte kökü çözüm kümesine dahil etmeyeceğim. İşaret olarak arkadaşlar payın işareti artı, paydanın işareti yine artı, bölümü de artı olacaktır. Artı ile başladık. Eksi. Sıfırdan büyük olan yerler istediği için eksi 3'ten sonsuza kadar olan yerler olacaktır. Çözüm kümemiz arkadaşlar Bursa seçeneği. Bir başka sorumuz arkadaşlar. 5x eksi 8 bölü x eksi 3 küçük eşit 4 ise denklemin çözüm kümesi nedir? 4'ü arkadaşlar eşitsizliğin sol tarafına attım. Burası 5x eksi 8 bölü x eksi 3. Burası eksi 4 küçük eşit 0 olacak. Payda eşitlersek bunun altına arkadaşlar gizli 1 yazdım ve x eksi 3 ile payda eşitleyeceğim.
Düzenlersem burayı, burası 5x eksi 8, eksi 4 ile genişletirsek eksi 4x artı 12 bölü ortak paydamız x eksi 3 küçük eşit 0. Düzenlediğim zaman bir tane x kalacaktır. Artı 4 bölü x eksi 3 küçük eşit 0. Paydayı ve payı 0'a eşitlediğim zaman buradan köklerimiz eksi 4. X eksi 3'ü 0'a eşitlersem kökümüz de 3 gelir. Tablomuza yerleştirirsek x'in tablosunu yapıyorum. Eksi sonsuz artı sonsuz. Küçük kökümüz eksi 4, büyük kökümüz 3. Paydayı 0 yapan değerin içerisine alamam arkadaşlar. Eşitsizlikte eşitlik var. Sadece payı 0 yapan değeri alacağım. Payı 0 yapan değerimiz de eksi 4 olduğundan eksi 4'ün içi boyalı olacak. 3'ü çözüm kümesine dahil etmeyeceğim. Paydayı 0 yaptığından dolayı. İşaretimiz şuradan işareti kontrol edersek arkadaşlar artının artı oranından artı ile başlayacağız. Eksi artı diye devam ettik. 0 eşit ve 0'dan küçük olan yerler işaret olarak eksidir. Ve eksi 4 de dahil olduğundan çözüm kümemiz eksi 4 dahil 3 açık aralık şeklinde olacaktır. Doğru seçeneğimiz Bursa. Başka sorumuz arkadaşlar şu şekilde. 1 bölü x küçük eşit x ise denklemin çözüm kümesi nedir? Arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapmıyoruz bu tip sorularda. Eşitsizliğin bir tarafını sıfırlıyoruz. X'i bu tarafa atarsam eksi x küçük eşit 0 olacak. Payda eşitlediğimiz zaman burası 1 eksi x kare bölü x küçük eşit 0 olacaktır. 1 eksi x kareyi 0'a eşitledim. 1 eşittir x kare. Karesi 1 olan sayılarımız 1 ve eksi 1 olarak bulunur. Paydayı 0'a eşitlersem x eşittir 0. Yani bizim toplamda 3 tane kökümüz var. Tabloya bunları yerleştireceğiz. X'in tablosu en küçük kökümüz eksi 1, sonra 0 ve sonrasında 1. Eşitsizlikte eşitlik var. Sadece paydayı 0 yapmayan değerleri almayacağım. Payı 0 yapan değerlerimiz eksi 1 ve artı 1. Bunların içi boyalı olacak. Sıfırın içerisi boyasız, yani boş bırakacağım. İşaret olarak arkadaşlar dikkat edelim. Burada payın en büyük derece terimin işareti eksi, paydanın artı olduğundan eksinin artı oranından eksiyle başlayacağım. Artı, eksi, artı diye devam ettim. Sıfırdan küçük olan yerler işaret olarak eksi olduğundan şu aralığımız ve şu aralığımızı alacağız. Yani eksi 1 dahil Sıfıra kadar açık aralık birleşim 1'den itibaren artı sonsuza kadar olan aralık olacaktır. Yani doğru cevabımız arkadaşlar Ceyhan seçeneği. Diğer sorumuz şu şekilde. 5 bölü x 0'a eşit ve 0'dan büyük olduğu yerler ve eksi 3 bölü 2x eksi 6'nın yine 0'a eşit ve 0'dan büyük olduğu denklem sisteminin çözüm kümesi nedir? Şimdi arkadaşlar ayrı ayrı eşitsizliklerin çözüm aralıklarını bulacağız ve bunların kesişimini alacağız. Öncelikle 5 bölü x kesrinin arkadaşlar çözüm kümesini yaparsak dikkat edin. Paydadaki ifade arkadaşlar pozitif bir sayı. Pozitif bir sayı arkadaşlar pozitif sayıya bölündüğü zaman sıfırdan büyük bir sayı çıkar. O yüzden buradaki çözüm kümemiz aslında x'in sıfırdan büyük olduğu yerlerdir. X'in sıfır olma durumu yoktur. Paydada olduğundan dolayı tanımsızlık yaratır. O yüzden x kesinlikle pozitif bir sayı. İkinci eşitsizliğimizi incelersek paydayı sıfır yapan 2x eksi 6'yı sıfıra eşitledim. X buradan 3 gelecektir. İkinci eşitsizliğin tablosunu yaparsam eksi sonsuz artı sonsuz. Sadece tek bir kökümüz var 3. Paydayı sıfır yaptığından o kökümüz de çözüm kümesine dahil olmayacak. İşaret olarak payın işareti eksi, paydanın işareti artı, eksinin artı oranından eksiyle başlayacağım. Artı diye devam edeceğim. Sıfırdan büyük olan yerler eksi sonsuzla 3. O zaman ikinci eşitsizliğin aralığı eksi sonsuz 3. Ben sıfırdan büyük olan ifadelerle kesiştirdiğim zaman bu ifadenin çözüm kümesi 0 ile 3 olarak bulunmuş olacaktır. İkisinin kesişimini aldım arkadaşlar. 0, 3 aralığı çıkmıştır. Son sorumuz da şöyle arkadaşlar. 1 bölü x 1'e eşit ve 1'den büyük. 2x eksi 4 bölü x artı 2 2 bölü 3'e eşit ve büyük ise eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi birinci eşitsizliğimizi çözersek 1'i bu tarafa atarsam 1 bölü x 1'den çıkartıldı 0'a eşit ve 0'dan büyük. Payda eşitlersek burası 1 eksi x bölü x büyük eşit 0 olacak. 1 eksi x'i 0'a eşitlersem payın kökü 1. Paydayı 0'a eşitlersem paydanın kökü 0. İki tane kökümüz var. Birinci eşitsizliğin çözüm kümesini bulalım öncelikle. Eksi sonsuz artı sonsuz aralığında yapıyorum arkadaşlar. Köklerimizi küçükten büyüğe 0 ve 1 şeklinde işaretledik. Eşitsizlikte eşitlik var. Sadece payı 0 yapan kökün içerisini boyayacağım. 1 dahil olacak. 0'ı çözüm kümesine dahil etmiyorum. İşaret olarak eksinin artıya oranından eksiyle başlayacağım. Artı eksi diye devam edeceğim.
O zaman arkadaşlar şurası eksi oldu. Sıfırdan büyük olan yerler istediği için çözüm kümemiz arkadaşlar, birinci çözüm kümemiz 0 açık aralık 1 kapalı aralık şeklinde olacaktır. İkinci ifademizin çözüm kümesini bulursak 2 bölü 3'ü bu tarafa attım. 2x eksi 4 bölü x artı 2 eksi 2 bölü 3 büyük eşit 0. Payda eşitlersek bunu 3 ile bunu da x artı 2 ile genişletiyorum. Burası 6x eksi 12. Burası da eksi 2x eksi 4 bölü 3x artı olacaktır. Büyük eşit 0. Düzenlersek burayı 4x eksi 16 bölü burası 3x artı 6 büyük eşit 0. 4x eksi 16'yı 0'a eşitledim. Buradan birinci köküm 4 gelecek. 3x artı 6'yı 0'a eşitledim. Buradan da köküm x eşittir eksi 2 gelecektir. Bunu tabloda yerine yerleştirirsem arkadaşlar. Şimdi ikinci eşitsizliğin çözüm kümesini bulacağız. Eksi sonsuz artı sonsuz. Köklerimiz eksi 2 ve 4. Paydayı 0 yapan değeri almayacağım. Payı 0 yapan değerin içerisini boyarsam 4'ü çözüm kümesine dahil edeceğiz. İşaret olarak artının artıya oranından artı ile başlayacağız. Artı, eksi, artı. Sıfırdan büyük olan yerler yani eksi sonsuzla eksi 2, 4 ile de sonsuz aralığı olacak. Ben bunu 0 ile 1 kesiştirirsem 0 ile 1 arkadaşlar dikkat edin. İkinci çözüm kümesinin aralığında 0 ile 1 yoktur. O zaman şu ikisinin çözüm kümesi arkadaşlar boş küme olacaktır. Eşitsizliklerin arkadaşlar çözüm kümelerini bulurken ikisinin kesişim kümesi de önemlidir. Çünkü birisinde 0 ile 1 arasındaki sayılar sağlıyor. Diğerinde eksi sonsuz, eksi 2 ve 4 ile sonsuz arasındaki sayılar bu iki kümenin ortak kesişim elemanları olmadığından çözüm kümesine boş küme dedik. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.